Muğla'da kalede Buse Badur olacak. Aleyna Başbuğ, Sıla Aleyna Çelebi, Necmi Eser, Nurcan Özger, Kardelen Yıldız, Derya Cantekin, Sude Nur Kurt, Cemre Nur Çetin, Elif Bacak ve Deniz İzibüyük. on birinin yanında yedek isimler, yedek iki kaleci Cemile Nihal Yörük ve Hatice Demirci'nin yanında Sultan Bulut, Ayşe Asya Tuzcuoğulları, Gülçin Demirel, Buse Şahin ve Hatice İnik yer alıyor. Antrenör Serkan Şen'in kadrosu da bu şekilde yansıyor sayın seyirciler. Türkiye Hokey Federasyonu tarafından düzenlenen iki bin yirmi iki bin yirmi sezonunda kadınlar açık alan Süper Lig mücadelesinde altıncı gün demiştik. Kırmızı ağırlıklı formayla izleyeceğiz Gaziantep Doruk ekibini ve Ege Yıldızları da yeşil ağırlıklı formayla mücadele edecek. Şu ana kadar geçen beş maçta her iki ekip de üç galibiyeti aldı, iki mağlubiyetle ayrıldı ve dokuz puanla topladıkları o dokuzar puanla üçüncü ve dördüncü basamakta sıralandı.